Hazır mıyız gençler?
Evet.
Evet. Kuvveti biz ikiye ayıracağız. Bir, temas gerektiren kuvvetler. Bir de temas gerektirmeyen kuvvetler olmak üzere. Temas gerektiren kuvvetlerde mutlaka cisim ile kuvvet arasında fiziksel bir temas gerçekleşecek. Mesela ne örnek verebiliriz?
Sürtünme kuvveti.
Çok güzel. Sürtünme kuvveti. Başka? İtme kuvveti. Başka?
Çekme kuvveti.
Çekme kuvveti. Başka?
Bekleyelim.
Suyun içine düşersen?
Kaldırma.
Sesli söyle, duymuyorum.
Kaldırma kuvveti.
Kaldırma kuvveti. Yukarıdan aşağıya doğru düştük. Hava bize ne uyguladı?
Basınç kuvveti.
Direnç kuvveti uyguladı.
Direnç kuvveti.
Yani hava direnci. Ve buhar kuvveti gibi kuvvetler temas gerektiren kuvvetlerdir. Gelelim temas gerektirmeyen kuvvetlere.
Evet.
Ne geliyor aklınıza?
Manyetik geliyor benim. Manyetik alan.
Manyetik.
Nasıl arkadaşlar geliyor.
Uzaktan bakışarak elektrik aldım falan diyorsun.
Elektriksel kuvvet.
Yer çekimi olur mu?
Yer çekimi. Şimdi temas gerektirmeyen kuvvetler gençler aynı zamanda doğada bulunan dört temel kuvvettir.
Elektriksel kuvvet.
Kimdir bunlar?
Ateş, su, toprak, hava.
Ateş, su, hava, toprak. Bugün duyduğum kaçıncı cevap bu hatırlamıyorum.
Ateş, su, toprak, tahta.
Peki ben de sana sorayım o zaman. Ateş, su, hava, toprak bir kuvvet midir?
Değil.
O zaman ne diyorsun?
Dört tane <laughs> temel olarak.
Ateş, su, toprak, tahta.
Aynen. Şimdi temas gerektiren kuvvetleri en güçlü kuvvetten en minnoş, en zayıf kuvvete doğru sıralayacağız. Bunun için ufak bir kodlama GESK.
He, bunu siz söylemiştiniz.
Tabii ki de söyledim. Güçlü nükleer kuvvet.
Evet.
Bazen bize güçlü demez, yiyin der. Nükleer demez, çekirdek der. Yine bir kulak dolgunluğun olsun. Elektromanyetik kuvvet.
Zayıf nükleer kuvvet.
Evet.
Ve çekim kuvveti.
Sınıfta kopyacı var. Kütle çekim kuvveti. Şimdi güçlü nükleer kuvvet, bir kuvvet ne kadar çok güçlüyse etki alanı yani menzili o kadar küçüktür. Hatırla bakalım ilk fizik bilimine giriş konusunda nükleer fizikle ilgili ne dedik?
Nükleer fizikle.
Atomun çekirdeğindeki olayları inceler demiştik kabaca.
Atom çekirdeğine kuvvet.
Şimdi o atomun çekirdeğinde bulunan pozitif yüklü protonlar nasıl oluyor da birbirini itmeden bir arada durabiliyorlar, değil mi? Nasıl oluyor da çekirdekteki nötronlar pozitif yüklü proton tarafından çekilmiyor? Nasıl oluyor da etrafta dolanan elektronlar çekirdeğe yapışıp düşmüyor, değil mi? İşte güçlü nükleer kuvvet de o protonların bir arada, nötronların bir arada durmasını sağlayan kuvvet olacak. Elektromanyetik kuvvet ise doğada aynı cins yükler birbirini istemeyip
Evet.
iterler. Aynı cins yükler de birbirlerini çekerler. Yani kısaca yüklerin varlığından ötürü sahip olunan itme veya çekme kuvvetiydi. Dikkat, önemli bir bilgi. Buradaki tüm temas gerektiren kuvvetler elektromanyetik kuvvetin bir sonucudur. Tamam mıyız? Zayıf nükleer kuvvet. Şimdi kimyadan falan da biliyorsun. Atom çekirdeği kararsız bir halde değil mi?
Evet.
Kararlı hale. Yani hangi gruba geçmeye çalışıyorlar? Soygal 8A grubuna geçmeye çalışıyorlar. İşte zayıf nükleer kuvvet de atomun çekirdeğinin kararsız halde olmasını sağlayıp atoma yeni şeklini veren kuvvet olacak. Bunun da menzili çok kısa. Dikkat, bu zayıf, güçlü nükleer ve zayıf nükleer kuvvet hepsi atomik boyutta. Gelelim devasa. Bize göre devasa ama doğaya göre en minnoş, en küçük olan kuvvet kütle çekim kuvvetidir. Tüm kütleler arasında. Mesela Güneş ile Dünya, Güneş ile Plüton. Mesafenin büyüklüğünü hayal edebiliyorsun değil mi? Bilmem kaç milyon ışık yılı mesafe var aramızda ama o mesafeye rağmen, yani menzili ne kadar büyük olmasına rağmen ne yapıyor? Tüm kütleler birbirlerini çekiyor. Şu an senin minnoş bedenin ile, minnoş kütlen ile koskoca dünyanın kütlesi de birbirlerini çekiyorlar. Ama güneşin dünyayı, güneşin ayı çekmesinin yanında senin kütlenin dünya tarafından çekilmesi çok minnoş kalıyor galiba, değil mi?
Sıralama GESK, bunu unutmuyorsun.